Merhaba arkadaşlar, bugün Payday 2 oynuyorum. Yanımda Nuri var. Nuri merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Nuri oyunda değil, yanımızda konuk olarak duracak kendisi. Hocalara geldikte olduğu gibi.
Sohbet amaçlı.
Evet, sohbet amaçlı. Bu benim arkadaşlar. Nasilim, Nasil. Nuri Nasilim sence?
Nasılım? Evet.
Yani karizmatik duruyorum bence.
Ben evet diyorum. Yalnız o eldiven pezevenk eldiven.
Ha, değiştireyim mi? Hemen değiştiriyorum.
Yok yok. Güzel. Güzel ama.
Bak. Ha, tamam. Tamam tamam.
Suikastçı oldun ha.
<laughs> Ha, pezevenk eldiveni ise kalsın. <laughs> Komik espriler yapıyorum arkadaşlar. Neyse.
31. Daha komik.
Kızlar anlamaz lan. Neyse arkadaşlar, şimdi yine Payday 2'nin en klasik, bir dakika bir çayımdan içeyim.
İyi dedin ben de kahveci.
Heh. Şimdi Payday 2'nin en ünlü heistlerinden biri olan Jewelry Store. Yanlış telaffuz ettiysem kusuruma bakmayın ya da bakın çok da şey. Neyse. Heistlerinden birini yapacağım. Böyle giriyorum heist'e. Şunun nasıl yapıldığını sorarsınız, anlatırım bir ara. Şimdi giriyorum Nuri. Nuri nasılsın?
Bir ara anlatırız yani.
Karantina günleri nasıl geçiyor? Tekrardan üçüncü dalga geliyor diyorlar.
Karantina iyi. Üçüncü dalgayı ben atlattım. Virüs oldum. Şu an değilim. Ama siz maske takın, dışarı çıkmayın. Ben çıkıyorum ama mecburiyetten yani.
Peki ne mecburiyetinden dolayı Nuri Bey?
Şimdi işime göre çıkmam lazım.
Anladım. Nuri adamı bıçakladım.
Güzel. Adam şirketle görmesinler yani.
Nuri bir tane daha adam geliyor.
O bakımdan.
Nuri ne yapayım? Ne yapayım?
Onu vur.
Headshot atayım mı?
Susturucuyu tak vur. At.
Tek yedi Nuri. <gasps> Zenciymiş bu.
Zenci severim. Büyük olur.
<laughs> Arkadaşlar az önce bilerek hemen drill'i kurdum. Çünkü drill'in süresini beklemek zorunda kalıyoruz. İçerideki lootları toplayınca. Loot dediğim işte şey. Aa, şu adamı vurayım mı? Nasilim? Vurdum adamı Nuri. Bu mallar niye fark etmedi?
Helal. Bu arada arkadaşlar Payday 2 şu an 9.25 indirimde. Normalde 18.5. Ortalama 30 GB'da depolama alanı var.
Yok, o 30 GB değil.
Onu da belirtelim.
Baya fazla arkadaşlar, <laughs> haberiniz olsun. Ha, indirme olarak öyle ama yer kaplıyor işte baya. 60-70'e yakın belki. Tam hatırlamıyorum onu.
30 indiriyorsunuz, 65 kaplıyor.
Evet.
Yani hemen küçük bir info vereyim.
Şimdi arkadaşlar ilk başta şu arkadakileri toplayalım ki aklımızdan çıkmasın. Şunu da kıralım şöyle.
Şimdi yine büyük ihtimal bu videonun arkasına Batur Yanar şarkı ekleyebilirim. Ama bu video saçma gider o. Güzel bir şarkılar ekleyeceğim arkadaşlar. İçeride guard yok çünkü 3 tane vurdum. Bu map'te 3 tane guard var. Böyle bunların hepsini yere yatırıyorsunuz. F'ye basıyorsunuz. Bunlar zaten mal. Basıyorsunuz F'ye. Bakıyorsun yattı mı hepsi? Yatsan lan. Heh. Bağlıyorsunuz öyle. Bağla, bağla, bağla. Sonra bunu da bağlıyorsunuz. Sonra mermim bitmiş. Şöyle öldürüyorsunuz şeyle. Şurkenle öldürüverin işte. Nuri, şurken sence nasıl bir silah?
Bence Z'den sonra en yakıştığı yer değil.
Diyorsun.
Öyle diyorum.
Peki Nuri, arabam nasıl? Nasilim?
Arabanı beğendim açıkçası.
Şekil mi?
Kırmızı falan böyle şey.
2007 model bu. Volkswagen.
Fiyatı ne kadar? En son kaç olur?
Sen ne kadar dersin? <laughs> Sen ne kadar dersin Nuri?
Ben bir 50 bin alayım gideyim.
50 bin az dedim. Volkswagen bu.
Ya fazlası zarar.
Makyajlı ama.
Tamam 55 bin olsun sen.
İşte arkadaşlar, ondan sonra neyden bahsedebilirim? Şu an boş yapılacak konuları arıyorum. Ha, işte ikinci dalga geliyor dediler. Ondan sonra ben haberleri takip etmedim. Bir baktım üçüncü dalga geldi diye haber yapmışlar. Öyle garip bir şey yani.
Ben önceden söyleyeyim. Dördüncü dalga gelecek diye de haber yapacak.
Öyle diyorsun. Ama aşı bulun diyorlar.
Yani bu
Ben bugün haberleri azıcık seyrettim uzun süre sonra.
aşıyı ben de buldum.
Diyorsun.
Aşıyı herkes buluyor yani.
Ya işte aşı sipariş edilmiş.
Aşı bulunduysa o zaman aşı şey yapılsın, yapılsın bitsin değil mi?
Hindistan falan 500 milyon aşı 500 milyon falan sipariş edilmiş Hindistan tarafından. Oxford Üniversitesi şeyinden, laboratuvarından.
Türkiye etmiş mi?
Efendim?
Türkiye etmiş mi?
Türkiye'de etmiş sanırım. Hatta Fahrettin Koca diyor ki koronavirüs olanlara ücretsiz yapacağız diyor. Ama virüs olmayanlara da parasıyla yapacağız.
Vardır. Vardır bir bildiği Tayyip Erdoğan'ın.
Sonra diyor ki parası olmayanlara da sen yat oğlum. Ölsene. Ha.
O adam gördü seni, vur vallahi.
Diyor ki ama işte parası olup da yaptırmak isteyenlere, korona olmayanlara da yaptırırız yani, sıkıntı yok yeğenim diyor.
Güzel para kasma tabii. Ben beğendim onu.
Değil mi?
Ben beğendim.
Nur acaba bak atıyorum sen bilim insanısın. Koronavirüs aşısını buldun, tamam mı? Maliyetinin kaç katı kadar fiyatına satardın?
Evet.
Maliyetinin kaç katı kadar mı?
Aynen. Mesela atıyorum maliyeti 1000 lira olsun virüsün.
Şimdi şöyle bir düşününce iki katı satsan zaten zengin oluyorsun. Aşırı zengin oluyorsun.
Türk bilim insanı buldu diyorlardı. O kolpa mı?
Ben de buldum işte. Kardeşim ben de buldum. O da bulmuş. Ben kendi kendime aşı yaptım. Ben artık değilim.
Evet arkadaşlar, bugün yine Profesör Doktor Nurican Kelten'le birlikteydik.
Bu arada soygun bitmiş.
Şu kartı da açayım, poker oynayalım bir.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani bu bölüm böyle yapılır arkadaşlar. Çok kolay, çok kısa süren bir bölüm. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ney? Konuşamadım, bir dakika. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.